Dünyanın her ülkesinde var bu. Aldığınız bir ürünü o ülkenin vatandaşı olmadığınız için vergisini vermek zorunda değilsiniz. Videoya geçmeden hemen önce lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Çünkü biz bu videoyu çekmek için 15 gün boyunca uğraştık. Bu süreçte çantamız çalındı, başımızdan garip garip olaylar geçti. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. İşte şuraya ya da şuraya koyarım yukarıdan linklerini. Lütfen sizden tek ricam, bizi tanısanız da tanımasanız da abone olun. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, bir de yorum atarsanız bu bizi çok mutlu eder. İyi seyirler. Tax free'nizi almayı unutmayın. %20, %20'dir. 1000 lirada 200 lira yapar. 1000 Euro'da 200 euro yapar. İyi seyirler.
Bakalım elektronik fiyatları ne kadar? Biz de GoPro almaya çalışacağız. Burada söyledikleri gibi fiyatlar uygun mu? Kaç dakikada geldik otostopla?
GoPro alacağım 3 dakika. Karadağ'da tax free ofisi olmadığı için biraz karışık. Onu çözeceğiz ve insanlara anlatacağız bunu. YouTube'da da bulamadım. Karadağ'dan elektronik eşya alıp vergisini geri iade edecekler bize.
Çünkü tax free ofisi sanırım burada havaalanında yokmuş galiba, değil mi?
Evet, gümrüğe gidip tekrar ülkeden çıkıp ülkeye tekrar geri gelmemiz gerekiyormuş.
6 ay içinde.
6 ay içinde gene alacağımız mağazadan, yani Multicom'dan, göster Multicom'u, paramızı geri almamız gerekiyormuş. Ürünü alırken sen de fiyatları göster.
Haydi bakalım. Alıyorsun.
588.8 yazıyor ama 499 euroya aldık biz bunu. İndirim vardı çünkü, o yüzden. Biz sonrasında kağıtlarımızı verdi, dosyalarımızı verdi. Mağazaya girdiğiniz zaman ürünü alırken free tax var mı diye sorun. Onlar da var diyorlar. Sonra pasaportunuzu veriyorsunuz, işlem yapıyorlar. Buraya yazıyorlar. Aldığınız ürünleri size fişini veriyorlar. Böyle bir kağıt veriyorlar yanında. Bu kağıdı havalimanına götüreceğiz. Oradaki gümrük memuruna kaşeleteceğiz. Sonra bunu buraya geri getireceğiz. Buradan yaklaşık 91 euro ile 100 euro arası bir para alacağız. Hadi bakalım.
Yani götürüp havaalanına, şimdi orada şey yok ya, tax free noktası.
Bakacağız.
Orada imzalatıp, yani söylediği kadarıyla orada imzalatıp hemen bugün içinde bile gelip geri ödememizi alabiliyormuşuz sanırım buradan.
Biz de bilmiyoruz. Evet, öyle dedi ama bakacağız.
Hadi bakalım.
Emin değiliz yani.
Hadi o zaman havaalanına gidiyoruz.
GoPro'yu aldığımız AVM burası. Butiko. Hemen havaalanında çok yakınımızda. Bakın uçak geçiyor. Montenegro.
O kadar yakın yani havaalanına.
Şu uçağın indiği yere gideceğiz şimdi. Aşkım.
Bebek.
Tivat Otogar'a geldin. Otogar yalnız.
Otogara.
Evet. Şimdi vergimizi geri alacağız.
Deneyeceğiz.
Yedirmeyiz. <laughs> Sadece Türkiye'ye vergi veririz. <laughs>
15 minutes later.
Şimdi bunu açamayacağız aşkım. Çünkü açarsak şey olurmuş.
Tax free özelliği gidermiş. Açılmadan gümrüğe götürülmesi gerekiyormuş. Bunlara belgeleri imzalatıp sonra tekrar geri geleceğiz. Zaten turumuzda böyle bir şey vardı. 6 ay içerisinde ya da atıyorum çıkarken imzalatacağız. 6 ay içerisinde tekrar bu mağazaya gelip paramızı geri alabilirmişiz ama mağazadan alıyoruz parayı. Havalimanından veya gümrükten değil.
Yani şimdi o zaman şöyle ki ya Türkiye'ye dönerken örnek veriyorum.
Buradan Tiran'a gidersek
Bunu uçakta işte gümrükte imza bastırdık kaşeyi. Ama 6 ay içerisinde geri dönüp almamız lazım. Ya da zaten buradayken en yakın herhangi bir ülke dışına çıkıp geri girerken kaşeyi bastırıp şöyle bir Tirana CE deyip geri gelip mağazadan vergimizi alabiliyoruz.
yeter. Yeter, o bile yeter. Ya 200 euro. 200 euro diyorum. 2 saat.
2 saat.
2 saate gidip gelebiliyorsun.
Okey. Geri döndükten sonra dönerken mi kaşeyi basıyorlar, giderken mi? Sanırım giderken.
Çıkarken buranın kendi gümrük polisi basıyor.
Tamam.
Dönerken tekrardan bir şey bastırmana gerek yok.
Şey için sordum. Mesela şimdi biz gittik ya, gittiğimiz zaman kameramızı açabileceğiz zaman değil mi? O damgayı bastırdıktan sonra.
Evet.
Yani ta buraya dönmeyi beklemeyeceğiz kamerayı açmak için.
Evet. Yok. Yok. Hayır.
Okey. Tamam.
Several days later.
Biz o kamerayı açmadık ve Montenegro'da tax free diye bir muhabbet var. Aslında dünyanın her ülkesinde var bu. Aldığınız bir ürünü o ülkenin vatandaşı olmadığınız için vergisini vermek zorunda değilsiniz.
Yani vergisini size geri veriyorlar.
Bu da çoğu insan da bunu bilmiyor aslında.
Çıkışta.
Bu genelde elektronik eşyalarda oluyor. Yani gidip de marketten yaptığınız alışverişlerde bu sayılmıyor. İşte atıyorum su aldım, sigara aldım, bilmem ne aldım. Bunlar sayılmıyor.
Acaba biz onlar da oluyor mu diye düşünmüştük de. Olmuyormuş.
Mağazaya da söylüyorsunuz tax free yapacağım diye bunu. Size bir fiş veriyorlar, bir kağıt veriyorlar. O kağıdı götürüp gümrük memuruna gösteriyorsunuz. Bunu tax free yapmak istiyorum diyorsunuz. Gümrük memuru da ona kaşeyi basıyor. Ardından ülkeden çıkıyorsunuz. Birkaç gün sonra tekrardan ülkeye giriş yapıyorsunuz ve aldığınız mağazaya gidip de paranızı alıyorsunuz. Şimdi biz ülkeden dışarı çıktık. Paramızı henüz almadık. %20'lik bir fiyattan söz ediyoruz. Yani 100 euro ise 20 eurosu gibi düşünün. Şimdi bugün tekrardan Montenegro'ya gideceğiz. Umarım başarılı olur. Umarım güzel olur. Umarım paramızı verirler aşkım. Ne dersin?
Umarım aşkım. Bu arada şeyi söylemiyorlar. Yani demiyorlar ki hani işte yakın bir yere gidin gelin alabilirsiniz değil. Bu bir Türk zekası. <laughs> Deha'nın dahiyane fikriyle beraber.
Aynen.
Yani diyorlar ki yani bunu aldın tamam. İşte uçarken uçuşunla ülkene geri dönerken işte gümrük polisine kaşelet. Ama ancak 6 ay içerisinde buraya tekrar gelirsen tax free'ni alabilirsin diyor.
Bir daha gel. Bizi Eminönü'nde turist sandılar.
<laughs> Aynen. Deha dedi ki bu ne saçmalık ya dedi. Hadi dedi atlayalım gidelim işte Arnavutluğa. Sonuçta dedi orada da işte gümrük personeli var. Orada Geze geze Ülgün'e falan da uğrayıp geri döneceğiz tekrardan.
1,5 saatte geldik.
Sonra mağazaya uğrayacağız. Bakalım neler olacak. Vereceğiz.
Evet, sınırı geçtik. Pasaportlara kaşeleri bastık. Şu an an itibariyle Montenegro'ya, Karadağ'a tekrar giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi gidip paramızı alacağız.
Several days later.
Tax free'mizi geri alacağız.
Okay.
Yani %20 vergi iadesi yapacaklar. Çünkü bizim hiç paramız yok.
<laughs> Gümrüğe gittik.
<laughs> Bakalım verecekler mi?
İşkodura'ya gittik. Numune için gümrükteki abilere, ablalara belgelerimizi kaşelettik, bastırdık, ettirdik. Biraz böyle sinirli baktılar falan filan.
Belgeyi de göster. Getir dur belgeyi göster.
Ama yaptılar neticede. Dönerken tekrar sormak istedik bu arada. Türk pasaportumuzu görünce gönderdiler.
Getir bir aşkım.
Git işte Airports'ta yap bilmem ne.
Burada hayatım. Böyle belge şu kaşeyi basması lazım.
Evet. Bakalım şimdi içeri gireceğiz ama.
Aşkım. Oldu.
<laughs>
Çok uğraştırdık hanımefendiyle.
Teşekkür ederiz, sağ olsun.
Valla.
Hemen açalım.
Allah seni.
Thanks so much. Teşekkür ediyoruz efendim.
Sizi nereye götüreyim gençler? <laughs> 90 90, 95 euro, 100 euro var, 33 milyar.
<laughs> Göster bakayım ne kadar geri euro aldık? Hadi bakalım paramızı harcamaya gidelim. Bana bir tane eyeliner, bir tane fondöten, bir tane rimel, bir tane makyaj malzemesi, bir tane bir şeyler alır mıyız? <laughs> Kocam.
Hadi.
Kocası onu alır, benim de kocam alır. <laughs> Benim aşkım yerim ağzına.
Hadi kapat.
Hadi gidelim. Hadi makyaj malzemelerinin olduğu yeri patlatmaya gidiyoruz.
Bitirirken bütün paramızı. Just money. Neyse bakıyorum. Bu kadar.
Peki, bu da bizim önerimizdir.
Görüşürüz. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bak sizin için çok uğraştım. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Gerçekten uğraştım. Çantamızı kaybettik. Sırf bu videoyu çekebilmek için.
Aynen öyle. Sırf tax free'yi çekebilmek için.
O yüzden lütfen abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. See you later. Evet. Karadağ'dan böylelikle tax free'yi bu şekilde alıyorsunuz. Unutmayın. Önce mağazadan alışveriş yapıyorsunuz. Tax free yapacağınızı söylüyorsunuz. Tax free'nizi alıyorsunuz. Türkiye'ye geri dönmektense yakın çevre ülkelere girip tekrar ülkeye giriyorsunuz. Sonra bunu karadan çıkarken oradaki gümrük polisine tax free yaptıracağımı söylüyorsunuz. Ama bazıları çok gıcık davranıyor ve basmıyorlar kaşeyi. Çünkü biz ikinci...
Git havalanında bastır diyor.
Aynen git havaalanında bastır diyor. Sakın bastırmadan geçmeyin. No, basacaksın diye. Ama önce pasaport kontrolünden geçin.
Evet.
Pasaport kontrolünü geçtikten sonra sorun tax free nerede diye. Öyle Öpe öpe basmak zorunda ona.
Bu arada şöyle söyleyeyim, havaalanına da gittik biz ama havaalanındakiler de zaten uçuşunuz buradan değilse basmıyorlar.
Varsa. Evet. Eğer uçuşunuz...
Yani buradan uçuyorsanız basıyorlar. O zaman da zaten uçup gitmiş oluyorsunuz, geri dönemiyorsunuz. 6 ay içinde tekrar bu ülkeye gelmeniz gerekiyor. Yani o gümrük polisinin git havaalanına orada bastır demesine bakmayın, kanmayın, inanmayın yani.
Aynen. O yüzden tax free'nizi gümrükten geçtikten sonra veya öncesinde bastırın mutlaka. Sonrasında da ülkeye geri girdiğiniz zaman aldığınız AVM'ye gelip size az önce gösterdiğim belgelerde o kaşenin olması gerekiyor. Onu götürüp mağazaya veriyorsunuz. Diyorsunuz ki TR. Money money.
Bu arada şöyle, neden belki başka bir ülkede de bunu yapılabilirdi.
Burada da kankamız var.
Fakat burada fiyatlar sanırım mesela Kosova, gerçi Kosova'da zaten bulamadık.
GoPro bulamadığımız için böyle yaptık.
Ama diğer baktığımız malzemeler de burada daha uygundu sanki, değil mi fiyatları?
Ha.
Aynen. Peki, bu da bizim önerimizdir.
Bu kadar. Görüşürüz. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.